Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kan Çiçekleri dizisinde yeni bölümde bu sefer Dilan vuruluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, son sahnede bir patlama sesi geliyor. Büyük bir ihtimalle bu silahla ya Havin ya da Dilan vuruluyor arkadaşlar. Ya da dizide bizi büyük bir ters köşe bekliyor olabilir arkadaşlar. Hiç kimse de vurulmamış olabilir. Merak etmeyin arkadaşlar. Burada ben açıkçası Dilan'ın vurulacağını düşünmüyorum. Sadece havaya ateş açılacak arkadaşlar. Olayı yatıştırmak için bunu da büyük bir ihtimalle arkadaşlar ya Dilan vurulacaktır ya da Havin. Ben açıkçası vurulacağını kimsenin düşünmüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Dizimize ait detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kan Çiçekleri dizisine ait detayları ilk önce kanalımdan öğrenebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Baran'ı zor bir süreç bekliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Dilan yeniden annesi Sabiha'nın yanına dönecektir. Bu durumla Baran bir hayli sinirlenecek arkadaşlar. Dediğim gibi Baran önümüzdeki bölümde zor bir süreç bekliyor arkadaşlar. Yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.